Mehmet'in babasının 3 oğlu var. Melih sessiz ve zeki bir öğrenci. Mert de popüler bir sporcu. Peki üçüncü oğlu kim? Mehmet. Babasının 3 oğlu var demiştim zaten. Mehmet, Melih ve Mert. Bahçede bir fıçı su var. İçine bakıyorsunuz ve yarısından fazlasının dolu olduğunu söylüyorsunuz. Ancak arkadaşınız yarısından daha azının dolu olduğunu iddia ediyor. Herhangi bir ölçüm yapmadan ve fıçıdaki suyu boşaltmadan kimin haklı olduğunu nasıl anlayabilirsiniz? Fıçıyı su fıçının ağzına değene kadar eğin. Eğer tabanını görüyorsanız fıçının yarısından daha azı dolu demektir. Eğer dibi suyla doluysa fıçının yarısından fazlası dolu demektir. Öğretmenin biri öğrencilerine sınav yapmaya karar veriyor. Ancak bütün öğrenciler sınav olmayı reddediyor. Öğretmenin sadece tek bir öğrenciye sınava girmediği için ceza verme hakkı var. Bütün öğrenciler birbirlerinin adını biliyor. Ayrıca ceza alacağını bilen öğrenci sınava girmeyi kabul ederek cezadan yırtıyor. Sizce öğretmen tüm öğrencilerin sınava katılımını nasıl sağlayabilir? Öğretmen alfabetik sıraya göre adı listenin en üstünde olan öğrenciye ceza vereceğini söyler. Buna göre bu öğrenci sınava girmek zorunda kalır. Aynı şey listedeki bir sonraki öğrenci için de geçerlidir ve listenin sonuna kadar böyle devam eder. Yani herkes sınava girmiş olur. Lucas Paris'te yaşıyordu ama Eyfel Kulesi'ni sevmiyordu. O yüzden her gün akşam yemeğini kulenin görülmediği tek yerde yiyordu. Burası neresiydi? Lucas akşam yemeklerini daima kulenin dibindeki bir kafede yiyordu. Brandon kahvecide otururken içeceğinin içinde bir sinek buldu. Ne iğrenç. Garsondan kendisine yeni bir kahve getirmesini istedi. Yeni fincan getirildikten sonra bir yudum aldı ve sinirlendi. Brandon onun ilk getirilen kahve olduğunu anladı. Getirilen kahvenin aynısı olduğunu nasıl anladı? Bu soruyu doğru çözmek için kahve uzmanı olmaya gerek yok. İkinci kahve tatlıydı. Brandon sineği bulmadan önce ilk fincana şeker atmıştı. Diyelim ki bir filin neye benzediğini bilmiyorsunuz. Bir gün arkadaşlarınızla hayvanları seyretmek için safariye çıkıyorsunuz. Bir arkadaşınız bir gergedanı gösterip onun bir fil olduğunu söylüyor. Diğeri bir su aygırını gösterip onun bir fil olduğunu iddia ediyor. Kime ve neden inanırsınız?
Bir filin neye benzediğini bilmiyordunuz. Bir su aygırının ya da gergedanın değil. Bu da demektir ki iki arkadaşınıza da inanmazsınız. Etrafınızda böyle yalancı arkadaşlarınız olduğu sürece oh oh. Stan daha önce hiç görmediği bir yabancıyla karşılaştı. Stan ondan bahsedildiğini duymuştu ama kimse neye benzediğini tarif etmemişti. Bununla beraber Stan adamın kim olduğunu hemen anladı. Bu nasıl mümkün olur? Evet, bazı insanlar birbirlerine herkesten çok benzer. Stan'in karşılaştığı adam arkadaşlarından birinin ikiz kardeşiydi. Orman boyunca ilerliyorsunuz ve iki ayı yavrusuyla karşılaşıyorsunuz. <laughs> Aman ne kadar da şirinler. Ve birden cebinizde bir atıştırmalık olduğunu hatırlıyorsunuz. Ne yaparsınız? Atıştırmalığı ayılara verin ve onlarla oynayın. Sakin ve yavaş davranarak bir an önce oradan sıvışmaya bakın. Sakince uzaklaşmak mı? Ayılardan olabildiğince hızlı kaçmaya çalışırım. Hızlı olsanız iyi edersiniz. Karar vermek için sadece 7 saniyeniz var. Oradan kurtulmalısınız ama yavaşça ve sakince. Eğer bir yerde yavru ayılar varsa anne ayı da yakınlarda demektir. Ama koşmaya başlarsanız muhtemelen anne ayının dikkatini çekersiniz ve yavrularını korumak isteyen anne kötü bir niyetiniz olmasa da sizi yaralayabilir. Hava tamamen karardı ve biraz uyumaya ihtiyacınız var. Fakat birden birinin isminizi söylediğini duyuyorsunuz. Öylesine şaşırıyorsunuz ki bulunduğunuz yerden kaçıyorsunuz ve karşınıza 3 yol çıkıyor. İlki köz halindeki kömürlerle kaplı. İkincisinin üstü paslı çivi dolu. Üçüncüsünde ise kırılmış camlar var. Hangisini seçersiniz? Evet, tamam, gerçeklikten biraz uzaklaşıyoruz ama <laughs> ne olacak, biraz böyle devam edelim. Hem bu sayede gerçekten iyi puanlar alabilirsiniz. Sıcak kömürleri seçin. Üstlerinden koşacak olursanız uzun süre basmayacağınızdan ayaklarınız pek bir şey hissetmeyecektir. Nehir boyunca yürürken dikkatiniz dağılıyor ve o da ne? Zehirli bir yılan bacağınızı ısırıyor. Kendinizi kurtarmak için 3 seçenekten birini yapmanız gerekiyor. Hangisini seçeceksiniz? Ağzınızla zehri emin. Zehrin yayılmasını önlemek için bacağınıza turnike uygulayın. Sakin kalın ve bacağınızı atele alarak hareket etmesini önleyin. Görüşünüz bulanıklaşmaya başladı. Acele edin, sadece 5 saniyeniz var.
Sakın zehri emmeye çalışmayın ve yılan zehri için asla turnike uygulamayın. En iyi seçeneğiniz zehirlenen uzvunuzu hareket ettirmemek ve kalp seviyenizin altında tutmak olacaktır. Ayrıca ısırılan yer şişmeden önce üstünüzdeki kıyafetlerden de kurtulun. Sinem bir gece dışarı çıktı. O çıkarken Aslı yatağında uyuyordu. Sinem eve döndüğünde Aslı gitmişti ancak telefonu yatakta duruyordu. Son aranan numara 6 33 8 33'tü. Sinem, Aslı'nın kaybolmasında parmağı olabilecek 3 kişiden şüpheleniyordu. Bu kişiler Aslı'nın kuzeni Gizem, komşuları Mete ve Aslı'nın erkek kardeşi Ahmet'ti. Polis geldiğinde telefon numarasını analiz ettiler ve Aslı'yı kimin kaçırdığını buldular. Çözmek için 7 saniyeniz var. Suçlu Mete'ydi. Aslı T9 klavye kullanıyordu, yani her harfi yazmak için her sayıya birkaç kez basması gerekiyordu. Sayılar Mete kelimesini oluşturuyor. Osman yatıyla okyanusa yelken açarken bir aksilik oldu. Yatı okyanusun ortasında battı. Saatlerce yüzdükten sonra ıssız bir adada gözlerini açtı. Etrafına bakındıktan sonra iki adam gördü. O kadar da ıssız değilmiş demek ki. İki adam adanın yerlileriydi ve Osman'ı adadaki mağaralardan birine kilitlemek istiyorlardı. Osman bunu kabul etti ama onlardan son bir istekte bulundu. Adamlara ne istediğini söylediğinde Osman'ı serbest bıraktılar. Osman ne istemişti? Kabul ediyorum ama beni sadece en akıllınız oraya kilitleyebilir, dedi. Seçil ve Cüneyt 10 yıldır evliydi. Seçil bir gün iş gezisine çıktı. 2 gün boyunca evden uzak kaldı. Seçil döner dönmez Cüneyt bir gariplik olduğunu fark etti. Ona sarılan kişi eşi değildi. Nereden anladı? Seçil evlilik yüzüğünü hiç çıkarmazdı. Seçil gibi davranan kadının evlilik yüzüğü yoktu. Ayrıca yüzüğünü taktığı parmağında yüzüğün güneş izi de yoktu. Ya da o kadın gerçekten Seçil'di ama burun estetiği yaptırıp ücretini <laughs> yüzüğüyle ödemişti. Bence mümkün. Özel bir dedektif olan Burcu, Fransa'da bir kayak tesisinde tatil yapmaya karar verdi. Burcu lobide beklerken otel müdürü birkaç çevirmen aradığını söyledi. Önemli belgeleri çevirmek için yardıma ihtiyacı vardı. Farklı dilleri konuşan kişiler arıyordu. Burcu ona işe alım sürecinde yardım etmeyi teklif etti. Maya Almanya'da yaşadığını ve Almanca bildiğini söyledi. Rob bir zamanlar Singapur'da yaşadığını ve akıcı bir şekilde Mandarin Çincesi konuşabildiğini söyledi. John 10 yıl Brezilya'da yaşadığını ve Brezilyaca konuşabildiğini söyledi. Burcu müdüre hemen işe başvuranlardan birinin yalan söylediğini söyledi. Yalan söyleyenin kim olduğunu bulabilir misiniz?
Yalan söyleyen John'du. Brezilya'da Portekizce konuşulur. Futboldan bahsetmedikleri zamanlarda tabii. Alev bir rock grubunda başarılı bir gitaristi. Cuma günü 3. büyük konserleri olacaktı ve grubun diğer üyeleri onu bekliyordu. Ama Alev'i hiçbir yerde bulamadılar. Sonunda bir kız geldi ancak Alev değildi. Alev'in ikiz kardeşi Arzu'ydu. Alev'i bodrum katına kilitleyip kıyafetlerini ve gitarını almıştı. Sonra grubun üyesiymiş gibi davranmaya hazırlanmıştı. Ancak grup Arzu'yu görür görmez onun Alev olmadığını anladı. Nereden anlamış olabilirler? Gitar çalmak için tırnaklarınızın kısa olması gerekir. Ancak Arzu'nun tırnakları uzundu <laughs> ama görünüşe göre bunu unutmuştu. Ayşe grip olmuştur ve 3 gün evde yatak istirahati yapıyordur. Bir gün annesi onu ziyarete gelir. Kızının odasına girer ama onu orada bulamaz. Derhal polisi arar ve dedektifler 3 şüpheli bulurlar. Bunlar Ayşe'nin ev arkadaşları olan Kerem, Jale ve Murat'tır. Evde olmadıklarını ve tüm gece dışarıda takıldıklarını söylerler. Ancak arabalarını inceleyen dedektifler yalan söyleyenin kim olduğunu derhal anlar. 7 saniye içinde doğru cevabı bulabilecek misiniz? Suçlu Kerem. Çünkü arabasını duvara çok yakın park etmiş. Ayşe'nin arabası da Kerem'in arabasının hemen yanında park halinde. Ve Ayşe 3 gündür evden çıkmadığına göre demek ki Kerem de çıkmamış. Bir cumartesi günü polis karakoluna bir bankanın mücevher kasasındaki her şeyin çalındığına dair bir ihbar gelir. Dava dedektif Selin'e atanmıştır. Selin bankaya girer girmez güvenlik kameralarının görüntülerini ister. Ancak ne var ki kameralar o an çalışmamıştır. Selin bu sayede bunu yapanın içeriden biri olduğunu anlar. Bunun üzerine güvenlik görevlisinden, kasiyerden ve analistten çekmecelerini açmalarını ister. Güvenlik görevlisi Tamer'in çekmecesinde misafirleri kasa dairesine almasını sağlayan anahtarlar vardır. Kasiyer Mehmet'in çekmecesinde parayla uğraşırken kullandığı bir çift eldiven vardır. Analist Timur'un çekmecesindense kasa dairesindeki bazı önemli belgeleri almak için kullandığı ana anahtar çıkar. Dedektif suçlunun kim olduğunu hemen anlar. Peki siz bulabilecek misiniz? Suçlu analisttir. Çünkü kasa belgelerle değil, kıymetli mücevherlerle doluydu. Prensin hizmetçisi Tülin yağmurlu bir pazar günü temizlemek için prensin odasına girer ve prensin orada olmadığını fark eder. Etrafına bakınırken de burada bir şeyler yaşandığını anlar. Yerdeki kırık vazo parçalarını, dökülmüş içecekleri ve bandı görür. Tülin derhal polisi arar ve dedektifler evdeki herkesi sorguya çekmeye başlar.
Uşak, prensi alışverişe götürmek için kullanacağı arabayı yıkadığını söyler. Tülin odaya girer girmez polisi aradığını anlatır. Bahçıvan ise bahçedeki bitkileri suladığını ve eve hiç girmediğini iddia eder. Polisin olayı çözmesine yardımcı olabilir misiniz? Sadece 7 saniyeniz var. Suçlu bahçıvandır. Çünkü yağmurlu bir günde bitkileri sulamasına gerek yoktur. Astronotun biri bir uzay yürüyüşüne hazırlanıyordur. Dünyadaki üstten onay mesajı bekliyordur ancak sabah saat 4'ten beri iletişim kurulamıyordur ve birinin sorunu düzeltmesini beklerken ortadan kaybolur. Uzay istasyonundakilerden biri ne olduğunu biliyordur. Ama kim? Hakan odasında uyuduğunu söyler. Nejat yatağında kitap okuduğunu belirtir. Selma ise dünyadaki uzay üssüyle konuştuğunu anlatır. Sizce yalan söyleyen kim? Bulmak için 7 saniyeniz var. Tabii ki Selma. Çünkü iletişim sabahtan beri kesik. Zaten o astronot da onay mesajını bekliyordu. Hatırladınız mı? Özel bir dedektif olan Süleyman'ın görevi kahveciden bedava içecek almak için fakir gibi davranan kişiyi bulmaktır. Ancak buradaki herkesin eşyaları birbirine çok benzemektedir. Bu yüzden suçlunun kim olduğunu bulmakta zorlanacağını düşünür. Peki ona yardım edebilir misiniz? Suçlu gri elbiseli kadın. Çünkü elinde bir araba anahtarı var. Bir pazar günü otel sahibi olan Mirkelam polisi arar ve otel şefinin kendisini zehirleyerek öldürmeye çalıştığını söyler. Bir önceki gece şefin kendisine taze bir avokado verdiğini ve ilk ısırığı alır almaz bayıldığını da ekler. Polis olay yerine intikal eder ve şefi sorgular. Ama şef her şeyi inkar eder. Daha sonra bahsi geçen avokado yerde bulunur ve otel sahibinin yalan söylediği anlaşılır. Peki bunu nasıl anladılar dersiniz? Çünkü avokado hala tazedir. Ama gece ısırılmış olsaydı şimdiye kadar rengi çoktan kahverengiye dönmüş olurdu. Cemil iş yerindeyken piyangoyu kazandığını öğrendi. Muhasebecisine paranın yarısını en iyi arkadaşı Cenk'e vermek istediğini bildirdi. Fakat herkes muhasebeciyi kandırmak ve parayı almak için adının Cenk olduğunu söylemeye başladı. En iyi arkadaşının aslında kim olduğunu bulabilir misiniz? 7 saniyeniz var.
Cemil'inkiyle aynı bilekliği takan kişi. Asu ve Cem'in Nuh adında küçük bir oğulları var. Cumartesi günü akşam yemeği yemek için dışarı çıktılar ve Nuh'u evde bıraktılar. Geri döndükleri zaman küçük oğlan yoktu. Paniğe kapılan anne ve baba polisi aradı. Dedektif evdeki herkesi sorguladı. Çocuk bakıcısı bütün süre boyunca ertesi gün için Nuh'un okul çantasını hazırladığını söyledi. Hizmetçi günü banyoları temizleyerek geçirdiğini anlattı. Aşçı ertesi gün için kahvaltı hazırladığını ve hiçbir şey duymadığını söyledi. Polis kimin yalan söylediğini hemen anladı. Siz bulabilir misiniz? Yalan söyleyen çocuk bakıcısıydı. O gün cumartesiydi ve çocuklar pazar günü okula gitmezler. Ruhi kendi garajında çalışan bir motor tamircisi. Bir öğleden sonra bazı malzemeleri almak için dışarı çıktı. Geri dönünce birinin iş yerini karıştırdığını fark etti. Davetsiz misafir her şeyi önceden olduğu gibi bırakmaya çalışmıştı ama bazı küçük ayrıntıları unutmuştu. Bu ayrıntıları bulabilir misiniz? Ruhi'nin kahve fincanında bir ruj lekesi var ve sandalyesi alçaltılmış. Aslı piyangoda 20 milyon lira kazandı. Parayı aldıktan sonraki gece en pahalı otelde kaldı ve bir video çekti. Videoda hayatından ve çocukluğundan beri kız kardeşini görmediğinden bahsetti. Ertesi gün 3 kişi Aslı'nın kız kardeşi olduğunu iddia etti. Üçü de birbirine çok benziyor ama acaba hangisi gerçeği söylüyor? Aslı'nın kardeşi sağdaki kız. Yanağında aynı Aslı'nınki gibi bir ben var. A harfli bir dövmesi ve el ele tutuşan iki kızın olduğu bir dövmesi daha var. Bir iş adamı havaalanındaki güvenlik kontrolünden geçmek üzereyken birinin valizini aldığını fark etti. Havaalanı polisi 3 kişiden şüphelendi. Leyla, "Kimsenin eski kahverengi bavulunu almadım. Benim kendi bavulum var zaten," dedi. Melih ise yanında valiz taşımadığını ve sadece bir sırt çantasıyla gezdiğini söyledi. Her şeyinin sırt çantasında olduğunu belirtti. Caner'in ise kolu kırık ve ayak bileği burkulmuştu. Neredeyse hiçbir şey taşıyamıyordu. Polis kimin çaldığını anında anlıyor. Peki ya siz bunu bulabilir misiniz? Bavulu alan Leyla. Kimse ona valizin kahverengi olduğunu söylememişti. Bir gün Ametist kuyumcu dükkanının sahibi polisi aradı. Tüm pahalı elmaslarının çalındığını bildirdi. Dedektifler bir süredir kasabada birinin bunu yaptığının farkındaydı. Bu kişiyi suçüstü yakalamak istiyorlardı. Mücevherlerin çalındığı mağazalar, Alvaros, Antonios, Aquarings ve Ametist idi. Kasabada 5 kuyumcu daha var. Hırsızın bir sonraki durağı hangisi olacak? Altın Takılar adlı mağaza olacak. Hırsızın soyduğu tüm mağazaların adı A harfiyle başlıyor.
Bir gökdelenin çatı katında yeni bir lokanta açıldı. Yemek eleştirmeni Cüneyt yemekleri deneyip fikirlerini belirtmek için orada. Aniden çok şiddetli bir fırtına çıkıyor ve anons yapılıyor. Herkes binayı anında boşaltsın deniyor. Cüneyt içeriye doğru koşuyor ve karşısına 3 tane asansör çıkıyor. Hayatta kalmak için bu asansörlerden birini seçmesi gerekiyor. Birinci asansörün arkasında yerde sürünen düzinelerce zehirli yılan var. İkinci asansördeki 3 sinirli aslan kapılardan Cüneyt'in kokusunu alıp kükrüyor. Üçüncü asansör suyla dolu ve içinde 2 aç köpek balığı var. Cüneyt kızıyor ve bina yöneticisini çağırıp asansöre kimin yılan, aslan ve köpek balığı koyduğunu sormak istiyor ama önce kaçması gerekiyor. En iyi seçenek hangisi? Karar vermek için 7 saniyeniz var. En iyi seçenek 3. asansör. Kapı açıldığında bütün su dışarı dökülür ve köpek balıkları çıkar. Cüneyt hemen kaçabilir. Mehmet demiryolu raylarında yürürken birden üzerine doğru son sürat bir trenin geldiğini görüyor. Treni fark eder etmez hayatta kalmak için trene doğru koşuyor. Neden bunu yapıyor? Mehmet bir tüneldeydi. Güvenli bir yere ulaşmanın tek yolu trene doğru koşup tünelin bittiği yerden yana atlamaktı. Burada çıkaracağımız sonuç, raylarda yürümeyin. Prestijli bir galeride yeni bir sergi açıldı. Serginin sonunda galerinin sahibi en pahalı 4 çiçek tablosunun çalındığını fark etti. Polis soruşturma başlatmak için olay yerine geldi ve 3 kişiden şüphelendi. Ressam Jale resim yapmak için stüdyolardan birine gittiğini söyledi. Güvenlik görevlisi Berk dışarıda beklediğini ve çiçek tablolarının çalındığı hakkında hiçbir fikri olmadığını söyledi. Yiyecek ikramı yapan Sabri, soygun olduğunu polis gelince öğrendiğini söyledi. Hırsız kim? Hırsız güvenlik görevlisi. Dışarıda olsaydı hangi tabloların çalındığını bilemezdi. Ah Berk ah. Öğrenci olduğunuzu hayal edin. Bugün çok önemli bir felsefe sınavınız var. Çok streslisiniz. Aynı diğer sınıf arkadaşlarınız gibi siz de derslere katılamadınız ve pek bir şey öğrenmediniz. Sınavda öğretmen sınıfın ortasına bir sandalye koyuyor ve hiçbiriniz derse gelmediği için anlattıklarımı öğrenemediniz. Bu yüzden herkese sınavı geçmesi için eşit hak tanıyacağım. Bu sandalyeyi görüyor musunuz? Bu sandalyenin burada olmadığını bana kanıtlayın. Beni sandalyenin burada olmadığına ikna eden kişi dersten geçecek diyor. Öğretmenin sesinin ilk sorudaki tuhaf adam gibi olduğu gerçeğini bir kenara koyarsak, sınavı geçmek için soruya hangi cevabı vermeniz gerekir?
Doğru cevap hangi sandalye olmalı? Merve çok derin bir gölün ortasındaki bir adada mahsur kalıyor. Yüzme bilmiyor ve teknesi yok. En yakın şehir 8 kilometre uzakta. Yanında sadece her biri 60 santimetre uzunluğunda 3 halat var. 3 saat sonra Merve şehre ulaşmayı başarıyor. Adadan kaçmayı nasıl başarmış olabilir? Mevsim kış. Merve buzun üzerinde yürüyerek şehre ulaşıyor. Yoğun bir kar yağışından sonra Sertaç dışarı çıktı ve bahçesinde komşularının bahçesinden 2 kat fazla kar olduğunu gördü. Ancak buna hiç şaşırmadı. Bu nasıl oldu? 7 saniye içinde karları kazıp cevabı bulmaya çalışın. Ortada gizemli bir durum yok. Sertaç'ın bahçesi komşularının bahçesinden 2 kat daha büyük.